Terör örgütü P K K'yı kaynağında kurutmak için Irak'ın kuzeyine Pençe Kartal Operasyonu başlatıldı. Onlarca savaş uçağı gece yarısı bir anda havalandı ve teröristleri gafil avladı. Yerli ve milli mühimmatın kullanıldığı operasyonda sivil hassasiyeti ise en üst seviyedeydi. Operasyonu Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Komuta Kademesi Harekat Merkezi'nden yönetti.
Terör yuvaları yerle bir edildi. Ülkemizi, milletimizi, karakollarımızı, üst bölgelerimizi taciz eden, saldırı düşünen, saldırı planlayan terör yuvaları, terör inleri başlarına yıkıldı.
Türkiye'nin varlığına kastedenler kahraman Türk ordusunun pençeleri arasında yok olacak.
Bir gece ansızın Sincar'a da gireriz, oradaki P K K'lıları da temizleriz.
Kuzey Irak'ta terör örgütü P K K'ya yönelik dev bir operasyon başlatıldı. Adı Pençe Kartal. Sınır ötesinde önceden terör hedeflerini belirleyen Mehmetçik, gece yarısı operasyonun düğmesine bastı. Yurt genelindeki muharip üs komutanlıklarından gece yarısı kalkan savaş uçakları düzenledikleri büyük harekatla Sincar, Karacak, Kandil, Zap, Avaşin-Basyan, Gara ve Hakurk'taki seksenden fazla terör yuvasını yerle bir etti. Operasyonda yerli ve milli mühimmatlar kullanıldı. Harekatı Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Komuta Kademesi bizzat yönetti. Akar, harekatın başarıyla tamamlanmasının ardından üslerine dönüş yolunda olan pilotlara telsizden seslendi.
Terör yuvaları yerle bir edildi. Ülkemizi, milletimizi, karakollarımızı, üst bölgelerimizi taciz eden, saldırı düşünen, saldırı planlayan terör yuvaları, terör inleri başlarına yıkıldı.
Operasyonda sivil hassasiyeti ise üst seviyedeydi. Vurulan bazı kritik hedeflerdeki ağır zayiat sonrasında teröristlerin sivil halkı canlı kalkan olarak kullanmak için köylerden toplamaya başladığı tespit edildi. Bunun üzerine sivil halka zarar vermemek için bazı hedeflere yapılacak atışların iptal edildiği, uçakların emniyetle üslerine döndüğü öğrenildi.